on üçüncü sayfa. Sıra sizde bir. Aşağıdaki sayıların pozitif tam sayı çarpanlarını bulunuz. A şıkkı on iki. Şimdi bir ve on ikiyi çarptığımızda on iki olur. iki ile altıyı çarptığımızda on iki olur. Bir de üç ile dördü çarptığımızda on iki olur. Dolayısıyla on ikinin çarpanları bir, iki, üç, dört, altı ve on ikidir. B şıkkı otuz iki. bir ile otuz ikiyi, iki ile on altıyı, bir de dört ile sekizi çarptığımızda otuz iki buluruz. otuz ikinin çarpanları bir, iki, dört, sekiz, on altı ve otuz ikidir. C şıkkı doksan altı. bir ile doksan altının çarpımı, iki ile kırk sekizin çarpımı, üç ile otuz ikinin çarpımı, dört ile yirmi dördün çarpımı, altı ile on altının çarpımı, sekiz ile on ikinin çarpımı doksan altıya eşittir. Dolayısıyla doksan altının, e, pozitif tam sayı çarpanları bir, iki, üç, dört, altı, sekiz, on iki, on altı, yirmi dört, otuz iki, kırk sekiz ve doksan altıdır. C şıkkı yüz elli verilmiş. yüz elli, bir ile yüz ellinin çarpımı, iki ile yetmiş beşin çarpımı, üç ile ellinin çarpımı, beş ile otuzun çarpımı, altı ile yirmi beşin çarpımı, bir de on ile on beşin çarpımı. Evet, yüz ellinin, e, pozitif tam sayı çarpanları bir, iki, üç, beş, altı, on, on beş, yirmi beş, otuz, elli, yetmiş beş ve yüz ellidir. on beşinci sayfa, sıra sizde. Asal çarpanları iki ve beş olan iki basamaklı doğal sayıları bulunuz denmiş. Şimdi iki ve beş olarak aldığımızda arkadaşlar sayı ona eşittir. ikinin karesini ve beşi alırsak bu sayı yirmi olur. ikinin küpünü ve beşi alırsak sayımız kırk olur. ikinin dördüncü kuvveti ve beşi alırsak sayımız seksen olur. iki ile beşin karesini alırsak elli buluruz. Evet, asal çarpanları iki ve beş olan iki basamaklı doğal sayılar bunlardır. on, yirmi, kırk, elli ve seksen. on altıncı sayfa alıştırmalar bir. Aşağıdaki tam sayıların pozitif tam sayı çarpanlarını bulunuz denmiş. A şıkkı yirmi bir. Şimdi bir ile yirmi birin çarpımı, sonra üç ile yedinin çarpımı yirmi bir yapar.
yirmi birin pozitif tam sayı çarpanları bir, üç, yedi ve yirmi bir'dir. B şıkkı yirmi yedi. bir ile yirmi yedinin çarpımı, sonra üç ile dokuzun çarpımı yirmi yedi yapar. Bunun da çarpanları bir, üç, dokuz, yirmi yedidir. kırk dokuz. bir ile kırk dokuzun çarpımı, bir de yedi ile yedinin çarpımı kırk dokuz yapar. kırk dokuzun çarpanları bir, yedi ve kırk dokuzdur. Ç'de elli beş var. bir ile elli beşin çarpımı, sonra beş ile on birin çarpımı. Dolayısıyla bunun da dört tane pozitif çarpanı var. bir, beş, on bir, elli beş. D şıkkı altmış üç. bir ile altmış üçün çarpımı, üç ile yirmi birin çarpımı, sonra yedi ile de dokuzun çarpımı altmış üç yapar. bir, üç, yedi, dokuz, yirmi bir ve altmış üç çarpanlarıdır.
E şıkkı seksen dört. seksen dördün çarpanları bir çarpı seksen dört, iki çarpı kırk iki, üç çarpı yirmi sekiz, dört çarpı yirmi bir, altı çarpı on dört, yedi çarpı dokuzdur. Yani bir, iki, üç, dört, altı, yedi, dokuz, on dört, yirmi bir, yirmi sekiz, kırk iki ve seksen dörttür. F şıkkı doksan. doksanın çarpanları bir çarpı doksan, iki çarpı kırk beş, üç çarpı otuz, beş çarpı on sekiz, altı çarpı on beş, dokuz çarpı on. Evet, doksanın çarpanları da bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, beş, altı, dokuz, on, on beş, on sekiz, otuz, kırk beş ve doksandır. G şıkkı yüz yirmi. bir çarpı yüz yirmi, iki çarpı altmış, üç çarpı kırk, dört çarpı otuz, beş çarpı yirmi dört, altı çarpı yirmi, sekiz çarpı on beş, on çarpı on iki. Evet. yüz yirminin çarpanları da bir, iki, üç, dört, beş, altı, sekiz, on, on iki, on beş, yirmi, yirmi dört, otuz, kırk, altmış ve yüz yirmidir.
iki. Aşağıda bazı doğal sayılar ve bu sayıların üslü ifadelerin çarpımı şeklinde yazılmış halleri karışık olarak verilmiştir. Sayıların başlarındaki kutulara karşılarındaki ifadelerden uygun olanın harfini yazarak eşleştiriniz. Şimdi burada iki türlü yapabiliriz. İstersek burada asal çarpanların ayrılmış biçimde verilmiş. Bunları çarparak eşit olduğu sayıyı buluruz. Ya da bu taraftaki sayıları asal çarpanlarına ayıralım. Mesela on beş. on beşi üçe bölersek beş, beşe bölersek bir buluruz. Yani on beş, üç ile beşin çarpımı şeklinde yazılır. Buraya Ç yazalım arkadaşlar.
Bakın bu şekilde de eşleştirebiliriz. Sonra yirmi dördü yapalım. yirmi dört. ikiye bölersek on iki, ikiye bölersek altı, ikiye bölersek üç, üçe bölersek bir buluruz. yirmi dört, ikinin küpü ile üçün çarpımına eşittir. Dolayısıyla bu E ile eşleşmiş oldu. Bakın burada. Şimdi kırk ikiyi yapalım. kırk ikiyi ikiye bölersek yirmi bir, üçe bölersek yedi, yediye bölersek bir buluruz. Yani kırk iki eşittir iki çarpı üç çarpı yediye eşit çıkar. A ile eşleşmiş oldu. Bakın burada. yetmiş ikiyi yapalım. Şurayı kullanalım bu sefer. yetmiş ikiyi ikiye bölersek otuz altı, ikiye bölersek on sekiz, ikiye bölersek dokuz, üçe bölersek üç, üçe bölersek bir. Yani yetmiş iki eşittir ikinin küpü üçün karesi olmuş oldu. Bu da B ile eşleşti. Burada. Son olarak seksen beşi yapalım. beşe bölelim arkadaşlar. Direkt on yedi çıkar. on yediye bölünce de bir çıkar. seksen beş, beş ile on yedinin çarpımına eşittir. Bu da C ile eşleşmiş oldu. üç. Aşağıdaki doğal sayıları asal çarpanlarına ayırıp asal çarpanlarının çarpımı şeklinde yazınız. A şıkkı yirmi beş. yirmi beşi beşe böldüğümüzde beş, beşi beşe böldüğümüzde bir. Şimdi yirmi beşi beş üzeri iki şeklinde gösterebiliriz. yirmi yediyi üçe bölersek dokuz, dokuzu üçe bölersek üç, üçü üçe bölersek bir olur. yirmi yediyi üçün küpü şeklinde gösteririz. C şıkkı kırk ikiye bölersek yirmi, ikiye bölersek on, ikiye bölersek beş, beşi beşe bölersek bir olur. Dolayısıyla kırk ikinin küpü çarpı beş şeklinde yazılır. Ç şıkkı elli dört. ikiye bölersek yirmi yedi, üçe bölersek dokuz, üçe bölersek üç, üçe bölersek bir olur. elli dört sayısı iki çarpı üçün küpü şeklinde yazılır. D şıkkı yüz, ikiye bölersek elli, ikiye bölersek yirmi beş, beşe bölersek beş, beşe bölersek bir olur. yüz sayısı da iki üzeri iki, beş üzeri iki şeklinde gösterilir. dört. Aşağıda asal çarpanlarının çarpımı şeklinde verilen sayıları bulunuz denmiş. A şıkkı ikinin karesi çarpı beş. Şimdi ikinin karesi dört. dört ile beşi çarparsak sayıyı yirmi olarak buluruz. B şıkkı üçün karesi çarpı yedi. üçün karesi dokuz. yedi kere dokuz altmış üçe eşittir. C şıkkı ikinin karesi çarpı yedi çarpı on bir. Evet, ikinin karesi dörttür. dört çarpı yedi çarpı on bir ise üç yüz sekize eşittir.
Ç şıkkı on birin karesi çarpı on üç. on birin karesi yüz yirmi birdir. yüz yirmi bir ile on üçü çarparsak bin beş yüz yetmiş üç buluruz. beş. İki basamaklı bir sayının kendisi dışındaki en büyük pozitif tam sayı çarpanı ile en küçük pozitif tam sayı çarpanının toplamı sekizdir. Buna göre bu sayı en fazla kaçtır denmiş. Şimdi bu sayının en küçük pozitif tam sayı çarpanı bir kere birdir. Şimdi bir ile de yediyi topladığımızda sekiz yapar. Bu yedi de kendisi hariç en büyük pozitif tam sayı çarpanı demektir. O halde bu sayının kendisi on dört olmalıdır arkadaşlar. bir ile on dördün çarpımı on dört yapar. iki ile de yedinin çarpımı on dört yapar. bir ile de yediyi toplayınca sekiz yapıyor. bir en küçük pozitif tam sayı çarpanı, yedi de kendisi hariç en büyük pozitif tam sayı çarpanıdır. Sayımız on dörde eşittir. altı. A ve B iki basamaklı birbirinden farklı iki doğal sayıdır. Olduğuna göre A artı B'nin alabileceği en büyük değer kaçtır denmiş. Şimdi A ve B iki basamaklıymış arkadaşlar. Şimdi A sayısının asal çarpanları iki ve beş. ikinin kuvvetini dört, beşin kuvvetini de bir aldığımızda bu sayı on altı çarpı beşten seksen buluruz arkadaşlar. Yani A sayısının en büyük değeri seksen olur. B sayısının da asal çarpanları iki, üç ve yediymiş. Bu da iki basamaklı bir sayı. Dolayısıyla ikinin kuvvetini iki, üçün kuvvetini bir, yedinin kuvvetini de bir almalıyız. Böyle yaptığımızda dört çarpı üç çarpı yedi seksen dört buluruz. Bu da B'nin en büyük değeridir. A ile B'nin toplamının en büyük değeri ise yüz altmış dörde eşittir. yedi. dokuza bölündüğünde dört kalanını veren en büyük iki basamaklı sayı kaçtır? Şimdi dokuzun katlarından dört fazla olacak arkadaşlar. dokuzun on katı doksan olur. on ile dokuzu çarparsak doksan buluruz. doksana da dört eklediğimizde doksan dört olur. İki basamaklı en büyük sayı budur. dokuza bölündüğünde dört kalanını verir. doksan dördü dokuza bölüyorsunuz. bir kere dokuz, dokuz. Evet. Bakın bölüm on, kalansa dört olmuş oluyor. Sayımız doksan dörttür. sekiz. Dik üçgen şeklinde bir bölgenin alanı altı santimetre kare ve kenar uzunlukları birer tam sayıdır. Buna göre bu üçgensel bölgenin dik kenarlarından uzun olanının santimetre cinsinden alabileceği en küçük tam sayı değeri kaçtır denmiş. Şimdi bir dik üçgen çizelim şöyle.
Bu dik üçgenin bakın şu kenarlar birbirine dik. Ve bunun alanı altı santimetre kareymiş. Buraya A, buraya B dersek dik üçgenin alanı bu dik kenarların çarpımı bölü iki ile bulunur. Dolayısıyla bu dik kenarların çarpımı on iki olmalıdır. Çünkü on ikiyi ikiye böldüğümüzde altı buluruz. Şimdi arkadaşlar bu A ve B birer tam sayıymış. Şimdi çarpımları on iki olan sayılar neler olabilir? Evet. bir ile on iki, iki ile altı, üç ile dört. Dolayısıyla bu üçgensel bölgenin dik kenarlarından uzun olanının alabileceği en küçük tam sayı değeri dörttür bakın. Kısa olan üç olacak, uzun olan dört olacak. E, altı ve on iki de olabilir fakat en küçük tam sayı değeri dediği için cevabımız dörttür. dokuz. Altlarında alanları yazan dikdörtgen şeklindeki üç fayans aşağıda verilmiştir. Fayansların kenar uzunlukları desimetre cinsinden birer tam sayıdır. Buna göre bu fayanslardan birer tane kullanılarak aralarında hiç boşluk kalmadan kaplanabilecek bölgenin çevresinin uzunluğu en az kaç desimetredir? Şimdi pembe olanın kenarları beşe beş olacak arkadaşlar. Mavi olanın kenarları beşe yedi, beş kere yedi otuz beş. Gri olanın kenarları da yediye on iki olmalıdır. Şimdi gri olanı şuraya şu şekilde yerleştirelim. Uzun kenarı on iki, kısa kenarı yedi. Alanı seksen dört. Şimdi pembe olanı şuraya koyuyorum arkadaşlar. Kenarları beşe beş. Buraya da mavi olanı koyuyorum. Bunun kenarları da beşe yedi. Görüyorsunuz. Şimdi bunun çevresini bulacağız. Evet. Bu dikdörtgenin uzun kenarı on iki, kısa kenarı da on iki oldu. Demek ki bu bir kareymiş arkadaşlar. O zaman çevresi dört çarpı on iki, kırk sekiz desimetre olarak bulunur. Düşünme zamanı. Aşağıdaki her bir kapta iki basamaklı iki doğal sayının bütün pozitif tam sayı çarpanlarının ayrı ayrı yazılı olduğu toplar bulunmaktadır. Bu toplardan bazılarının üzerinde yazan sayılar görünmektedir. Görünen çarpanlardan yola çıkarak diğer topların üzerinde yazması gereken çarpanları bulunuz ve boş topların üzerine yazınız. A şıkkı. Şimdi her bir kapta iki basamaklı iki doğal sayının bütün pozitif tam sayı çarpanları varmış. Şimdi A kabında sayılardan birisi on bir, diğeri de on beş olmalıdır.
on birin çarpanları bir çarpı on bir, on bir. on beşin çarpanları da bir çarpı on beş, on beş, bir de üç çarpı beş, on beş. Bakın bunları bulmuş olduk bu şekilde. B şıkkı sayılardan birisi on iki olsun arkadaşlar. Diğerini tahmin etmeye çalışalım. on ikinin bölenleri bir var, iki var, üç var, dört var, altı var, on iki var. Şimdi bunun dışında bir de beş geldi. Ee, beşin dışında da arkadaşlar bir tane otuz beş, bir tane de yedi yazsak buraya. Diğer sayı da otuz beş olur. otuz beşin çarpanları da bir çarpı otuz beş, beş çarpı yedi. Bakın bunu da bu şekilde bulmuş olduk. C şıkkına bakalım. Sayılardan birisi doksan beş olsun. Şimdi doksan beşin çarpanları bir kere doksan beş, doksan beş. Sonra doksan beş arkadaşlar ikiye bölünmez, üçe bölünmez, dörde bölünmez, beşe bölünür. beşe böldüğümüzde de on dokuz buluruz. Diğer sayı da yirmi dört olmuş olsa arkadaşlar yirmi dördün bölenleri bir ile yirmi dört, iki ile on iki, üç ile sekiz, dört ile altı. Evet, sayılardan biri doksan beş, diğeri yirmi dört olabilir. Ç şıkkı on dokuz var, bir de dört var. Sayılarımızdan birisi on dokuzdur. on dokuzun çarpanları bir ve on dokuz. Diğer sayımız da yirmi olmuş olsa yirminin çarpanları bir ile yirmi, iki ile on, dört ile beş. Bakın sayılardan biri on dokuz, diğeri yirmi olabilir. D şıkkı sayılardan birisi on altı olsun. Şimdi on altının çarpanları bir çarpı on altı on altı, iki ile sekizin çarpımı on altı, sonra dört ile de dördün çarpımı on altı. Diğer sayı ise on sekiz olmuş olsa şimdi on sekizin çarpanları bir ile on sekiz, iki ile dokuz, üç ile altı. Evet, sayılardan birisi on altı, diğeri on sekiz olabilir. E şıkkı sayılardan birisi altmış olsun. altmışın çarpanları bir ile altmış, iki ile otuz, üç ile yirmi, dört ile on beş, beş ile on iki, altı ile on. Diğer sayımız da yirmi sekiz olduğunda yirmi sekizin çarpanları bire yirmi sekiz, ikiye on dört, sonra dört ile de yedidir. Evet, buradaki sayılar da altmış ve yirmi sekizdir.